Hepinize merhaba arkadaşlar, Seval Games kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar dün saçlarımı kıvırcık yapmıştım. Bugün de böyle bakar mısınız? Ee, zaman kaybetmeyeyim diye böyle saçlarımı hemen topladım çıktım. Bir tuhaf duruyor. <laughs> Kendime çok komik geldim. Ne yaptıysam da olmadı. Şöyle de yaptım olmadı. Böyle de e, olmadı. En iyisi şöyle şöyle kıvırcıkları var. Şöyle şöyle e, dursun. Ne yapayım artık. Bugün de Seval ablanız böyle olsun karşınızda. Arkadaşlar geçen gün size e, Kasım ayında gelebilecek güncellemeleri söylemiştim. Onda da zaten sürekli Ekim ayı deyip durmuşum. Orada da kendimi düzelt demişim. Kusura bakmayın. Aslında Kasım ayı güncellemeleriydi. Onların içerisinden bir tanesini daha önce ben söylemiştim. Arkadaşlar galiba buraya güzel bir spor salonu gelecek. E, spor yapabileceğiz çünkü çok fazla kilolu kişiyle alakalı paylaşımlar yapıyorlar demiştim. Evet, düşündüğümüz gibi olmuş. Bir spor salonu geliyor ve bununla ilgili de çok güzel bir tanıtım olmuş. Şimdi onu sizinle paylaşacağım. Onun öncesinde arkadaşlar şimdi bizim şuradaki e, mağazalarımız var. Dur, neredeydi ya o mağazamız? Giyim mağazamız. Yok, burası ayakkabı, bu değil. Ha şu. Arkadaşlar buradaki mağazamıza yeni kıyafetler gelecekmiş, spor malzemeleri gelecekmiş, spor kıyafetleri gelecekmiş, ayakkabılar gelecekmiş, işte çok güzel e, takımlar gelecekmiş. Çok, biz çok mutluyuz Avatar World oynadığımız için canım benim. Şimdi değil, tamamdır. Bize şey gönderiyor, yıldız ver diyor. E, sonra veririz. Arkadaşlar bakın şimdi buradaki mağazamızda değişiklikler olacak. Buraya yeni kıyafetler gelecek, yeni spor malzemeleri gelecek. E, onun dışında çok güzel bir e, spor salonu gelecek. Belki şeydeki e, parklardaki yerlere de spor aletleri de gelebilir. Bilmiyorum ama tam olarak e, tanıtımda gördüğüm kadarıyla spor e, salonu açılıyor. Arkadaşlar şuraya yeni bir yer gelecek. Bir kafe gelecekmiş. E, öyle bir söylenti var. Bakın şuradaki çalışmaya da bir kafe gelebilirmiş. Şuradaki park, burası gördüğünüz yeşil yer spor salonu olabilir. Onu da bilmiyorum tam olarak. Spor salonunun nereye geleceğini bilmiyorum. Belki de Yıldız Tozu şehrine gel. Ay, adaya gittik yanlışlıkla. Özür dilerim arkadaşlar, bu hatayı hep yapıyorum. Belki Yıldız Tozu şehrine gelir spor salonu. Şu an burada bir çalışma görüyor musunuz? Hayır, burada bir çalışma yok. Ama e, Yıldız şeyde var. Avatar dünyasında var. Burada çalışma yok maalesef ama orada var. Dediğim gibi e, Avatar dünyasında, Yıldız Tozu şehrinde, adada, çiftlikte bir sürü değişiklikler olacakmış. Çünkü Avatar World bayağıdır yeni bir şey yapmıyordu. Yeni şeyler yapmaya başlıyormuş. Şimdi hemen gidiyoruz ve tanıtımımızı izliyoruz. İşte tanıtımımız böyle arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi buradaki bantlarda, spor bantlarında, yürüyüş bantlarında koşuyorlar.
Sonra hırslanıyorlar, diyor ki ay diyor, benim diyor çok kilo vermem lazım çünkü çok tombik bir kızım diyor. Bu da diyor ki ay çok yoruldum diyor. <laughs> Diyor öksürük tuttu diyor. Hastalanacağım diyor. Gördüğünüz gibi kısa bir video paylaşmışlar arkadaşlar. Perşembe günü gelecek güncellememiz spor salonu olduğu için bakalım başka neler yapacaklar, neler paylaşacaklar. Uzun tanıtım gelir mi, gelirse sizinle paylaşırım. Kısa tanıtımda e, güzel ne olduğunu en azından gösterebiliyor. Şimdi geçen gün birisi bana demiş ki ablacığım senin evinde çok fazla eşya olduğu için sen hiçbir şeyi kullanamıyorsun. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Reset yapıyoruz. Nereyi resetliyoruz? Tabii ki de her yeri resetliyoruz. Şimdi şu evleri resetleyemediğimiz için artık yapacak bir şey yok. Mecburen bütün Avatar World dünyasını resetledim. Kendime de yeni evler yapacağım. Şuradan onaylamıyor ki. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Avatar World dünyasındaki her şeyi resetledim. Artık evimiz bomboş. Buraya yeni eşyalar, yeni şeyleri kendimiz düzenleyeceğiz, yapacağız. Bir fikri olan varsa lütfen yorumlarda yazsın abla buraya yap diye. Şimdi biz e, bu havuzun kenarına çok güzel yerler getireceğim. Üst kata çok güzel şeyler yapacağım. Bu ailemizin yaşadığı evi çok güzel düzenleyeceğim. Sonra Avatar World'de Yıldız Tozu şehrinde, ay Yıldız Tozu şehir diyorum ya. Eee... Buradaki büyük evde değil de arkadaşlar bakın şuradaki evde e, yaşayan bir karakter yapacağım. Bir aile yapacağım. Bu aile kim olsun? Ben Balerina Cappuccino, Tung Tung Sahur ve çocuklarıyla e, çocukları yaşayabilir burada ve onların günlük rutinlerini, hayatlarını, okuldaki yaşamlarını, evdeki yaşamlarını, bu tarz şeyleri burada çekebilirim. Şuradan istediğimiz eşyaları istediğimiz şekilde getirebiliyoruz. Bakın burada natural diyor. Baby. Hayır, baby istemiyorum. Yatak odası değil. Banyo değil ve kitchen, mutfak. Mutfak için eşyalarımızı buradan artık istediğimizi yerleştirebiliriz. Çünkü şuradan bir tane daha aldık. Ay istemiyorum bunu. Bunu sil. Bunu da sil. Sonra yerleştireceğiz burayı. Ben de gittim bütün oyunumu arkadaşlar hepsini gittim resetledim ve e, bütün her yeri tekrar baştan aşağı düzelteceğim. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi ben şuradan geldim şu kıyafetlerle e, okulda partiye katılsınlar istiyorum. Şimdi clean diyorum, gidiyorum, tamam mı? Buradaki eşyaları gidiyor kendisi dolaba yerleştiriyor. Şimdi bunun bazı şeyleri var. Şurada bakın, burada gördünüz mü? Artık bunları kullanabiliyorum. Daha önce evin içerisinde çok fazla paket açtığım için, evin içerisinde çok fazla eşya olduğu için, evlerin her yeri karışık olduğu için bana bu eşyaları vermiyordu. Şimdi şunu getirelim, şunu getirelim, kuyruk getirelim, bakayım başka, şunu getirelim ve şunu getirelim. Tamamdır, bunlar bizim için yeterli. Hemen şuradan da karakterimizi getirelim. Kimi getirelim? Seval Games'i getirelim. Ay sen dur, Seval Games'i getirelim. Yani sizin de söylediğiniz gibi ben çok fazla eşya kullandığım için arkadaşlar şunu da giy bakalım. Şu da senin kuyruğun.
Şu da senin. Ve şuradaki katlarım dolu olduğu için hiçbir eşyayı koyamıyordum. Artık koyabiliyorum. Burada gördüğünüz gibi bunların hiçbirisini istemiyoruz. Şuradan hemen bir makyaj yapalım sana. Hop. Tamamdır. Artık sen leopar kız oldun. Kedi kız mı oldun, leopar kız mı oldun? Sana bir şey oldu yani. Böyle bir şey oldu. Evlerimi düzenleyeceğim. Hangi evde kim yaşasın? Bu evde kim yaşasın arkadaşlar? Suzan ve ailesi mi yaşasın? Yoksa başka bir karakter mi yapalım? Bu evde kimin yaşaması istediğini lütfen yorumlarda yazın. Burası birinci ev olarak geçecek. İkinci ev. Bu ikinci evde kimler yaşayacak biliyor musunuz? Selena oyuncuları, işte Kıvılcım, Ekrem amca, işte Selin, Leyla, Nazlı. Bunlar bu evde yaşayacaklar. Ama hayır abla yaşamasınlar derseniz, bu evde şu yaşasın derseniz lütfen yazın. Birinci ev, ikinci ev ve üçüncü ev. Üçüncü evde kimler yaşasın arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Ben buraları onlara göre düzenleyeceğim. Birinci ailemiz, ikinci ailemiz ve üçüncü ailemiz. Yıldız Tozu şehrinde şuradaki evimiz, koca evimiz, pembe evimiz. Bu da gitti arkadaşlar. Tabii ki de ben her yere sildiğim için, bütün e, Avatar World'u resetlediğim için buradaki her şey de gitti. Buradaki evde de arkadaşlar Seval Games, kızı ve Volkan yaşayacak. Nasıl olacak, nasıl düzenleyeceğim hepsini sizinle paylaşacağım. Tek tek göstereceğim. Sadece sizden istediğim tek bir şey var. Ablacığım burada birinci evde şu yaşasın, ikinci evde şu, üçüncü evde şu diye yorumlara yazmanız. Ben de ona göre düzenleme yapayım. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Ee, Seval Aşkın kanalına hepinizi bekliyorum. Orada çok güzel, çok eğlenceli videolar çekiyoruz. Oraya da gidip dediğim gibi videoların altına abla ben Seval Games kanalından geldim, ismim şu deyip abone olan ve yorum yazan, beğenen herkesin ismini ilerleyen zamanlarda videolarımda söyleyeceğim. Herkesin tek tek ismini paylaşacağım. Şimdilik buraya kadar da arkadaşlar videomuz. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.